Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef iki bin yirmi beş Türkiye'nin ikinci dokunulmazlığı bu akşam oynanacak. Bu oyunu hangi takım kazanır ve kaybeden takımdan haftanın yeni eleme adayları kimler olur bu videoda paylaşmaya geldim. Ondan önce destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. İlk dokunulmazlığı bu hafta kırmızı takım kazanmayı başardı, her ne kadar bir yarışmacı eksik olsalar da. Mavi takımdan bireysel dokunulmazlığı alan Muratcan Gizem'in ismini haftanın ilk eleme adayı olarak potaya gönderdi. Bu da bazı tartışmalara sebep oldu. Gizem buna tepki gösterdi. Ayrıca Sümeyye ile Barış'ın da bir tartışması fragmanda gözüküyor. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce Muratcan doğru mu yaptı yoksa Gizem'in yerine başka birini mi söylemeliydi? Bu akşama geldiğimizde ise yarışmacılar tatlı türleri yapacaklar. Mavi takım yarışmacı fazla olduğu için zaten sekiz tezgah var ve her yarışmacıya bir yemek düşüyor. Fakat kırmızı takımda bir tezgah boş kalacak ve onu ortaklaşa çıkarmaya çalışacaklar. Belki mavi takım avantajlı gözükse de ilk dokunulmazlığın ardından çok fazla karışıklığa sebep olduğunu düşündüğüm bazı konular olduğu için ben mavi takımın kafasının çok fazla karıştığını fakat bu akşamki oyunun çok başa baş geçeceğini düşünüyorum. Dün akşamı göz önünde bulundurursak, yani ilk dokunulmazlığı göz önünde bulundurursak kırmızı takımın kazanma olasılığı daha yüksek gibi gözüküyor ve eğer kırmızı takım kazanırsa mavi takımdan Muratcan, Mert ve Sümeyye üçlüsünden biri mutlaka potaya girecektir ve eğer olası bir durumda mavi takım kazanırsa kırmızı takımdan büyük ihtimalle Barış, Ayten veya Sezer'in aday olma ihtimali daha yüksek. Sizler de kendi fikir ve tahminlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Ben kendi tahminimi söylemek istersem bu akşam kırmızı takımın tekrardan kazanmayı başaracağını düşünüyorum. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, emeğimizin karşılığında kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, iyi günler.